YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bir dostumuzun dostunun aracı. Arabada yeni model ama hani şey derler ya böyle. Arabada biraz eski ama hani yapar mısınız? Yok. Arabada yeni ama yapar mısınız? Bak o kadar eski Mercedes'lere hürmetleri oluşmuş sağ olsunlar. Dedik yapıyoruz yani, yenisi eskisi ne abi? Zaten güncel olarak servis hizmeti veren bir işletmeyiz. İşte turbosu değişecekmiş. Çok bilindik bir yetkili servis 45.000 TL bir fiyat vermiş. 45.000 lira da hakikaten büyük para abi be. Yani ufacık bir arıza değil. Çok da büyük bir arıza. Şimdi 45.000 lira harcarsam ben buna, arabanın sahibi olsam bu mantıkla içim yanar.
Siz sabah baktınız, arıza kodu neydi?
Arıza kodunu tam hatırlamıyorum ama düşük basınç uyarısı veriyor. Düşük basınç. Yani diyor ki turbo beni tam beslemiyor diyor araba beyni. Abi bir şeye bakmayacağız ya. Turboyu sökeceğiz. Elektronik sistemine bakacağız. Onarımını yapacağız. Yani turboyu da revize edeceğiz.
Ama elektronik olarak arıza yok.
Ama tamam. Bunun wastegate'ini tam açmıyorsa kim besliyor wastegate'e, kim emir veriyor aç diye?
Şimdi onu emir veren bunlar elektronik.
Bunlar elektronik değil mi? Tamam onu diyorum ben de.
Arıza da ona göre verirdi.
Ya abi ama wastegate açmıyor diye arıza vermez ki sana.
Verir abi, selüliti arızası verir.
Selenoid arızası mı verir?
Map sensör arızası verir.
Doğru mu söylüyor? <laughs> Bilenler yazsın. Ha?
Vereyim yani.
Bizde ne kadar mal olacak?
3 para 5 para ne bileyim oğlum, göndereceğiz, yaptıracağız işte, revizyon ettireceğiz, takacağız.
Yani.
Turboyu.
O süreç içerisinde ne yapacağız? Tabii turbo sökülen arabalarda gelelim esas meseleye.
Aynen evet.
Yağ filtresi yeni turbo takıldığı zaman, revizyonlu takıldığı zaman değişmesi gereken malzeme. Hava filtresi turbolu arabalarda mümkünse çok tozlu ortamda kullanılıyorsa bakımdan bakıma değil de bakımdan iki bakım arasında bir daha.
Kesinlikle.
Yani bakımdan bakıma bir tane değil iki tane değişmesine fayda var. Yaklaşacağım, bir şey göstereceğim. Tek burnunuz kapalı. Nefes alma yeteneğiniz farklı olur. İki burun deliğiyle daha fazla olur. Yani bu araba nefes almadığı müddetçe turboda zorlanacaktır. Doğru mu konuşuyorum?
Doğrudur.
Ya ne kadar mübarek adamım ben.
Doğrudur.
O zaman söküp revizyona mı gidiyoruz?
Sökeceğiz, revizyon edeceğiz, takacağız. Ondan sonra hiç marşına basmadan yeni yağ filtresi atacağız.
Aynen.
Niye marşına basmıyoruz? Böyle partikül partikül parçalar turbonun içine kaçarsa zarar verir pallerine.
Revizyon boşa gider.
Aynen.
Yani yapılan emeğe yazık.
Başlıyor muyuz ustam?
Tamam, hemen başlayalım.
Hemen başlayacağız.
Kim?
Ne getirdin?
300'ün parçaları.
Ha şey Bemsan'dan mı? Evet. Çek çek arkadaşımızı çek.
Hoş geldin.
Mercedes parçasında efsanedirler. Bemsan. Selam söyle Mehmet abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet abi.
Bu 300 yani M103 motorunkini buna şey yapabiliyor musun?
Kupenin.
Takabiliyor musun?
Yok, takamayız.
Onu takamazsan usta demem ben de sana. Adam ne söküyorsa aynısını geri takıyor. Halbuki ustanın nesi makbul? Parça arttıranı. Ha faturamı ben alayım abi.
Tamam bu.
Abdullah abi ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi, işini gücünün arasında geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eyvallah, hoş geldin tekrardan.
Abi Mercedes'te başımız dertteydi biliyorsun.
Aynen.
İzleyiciler de biraz turboyu merak ediyor. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nasıl oluyor?
Şimdi <laughs> Murat abi geldi içeride.
Selam abi. <laughs>
Şimdi turbo egzoz gazıyla hareket eden mekanik bir parça.
Hı hı.
Bir yağ girişi, yağ çıkışı olan basit bir mekanizma aslında.
Nasıl bozuluyor?
Turbo neden bozulur? Şehir efsanesine döndü artık bu turbo revizyon tutmaz vesaire. En önce onlara da değinmek lazım ama. Neden bozulur? En öncelikle kötü yağ kullanımı. Yağ bakımlarının düzensiz yapılması.
Yağlamadığı zaman bozuluyor yani.
Tabii ki yani yağ bakımlarının düzensiz yapılması, bunların hepsine bir etken.
Hı hı.
Düzensiz yağlama. Yağlama dediğimiz olay, turbonun bir yağ girişi var. Şöyle gösterebilirim sana kesit olarak. İçerisinde iki tane burç, bir tane sarı plaka olan mekanizma. Milin yataklanmasında kullanılır burç. Yağlaması düzgün olmayan turbo en fazla gidebileceği süreler belli.
3000-5000 kilometre sonra yalan oluyor yani.
Yani süre vermek aslında çok doğru değil bu aşamada. Ama sağlıklı bir turbo olmayacağı kesin. Tabii yetkili servislerde çok fahiş fiyatlar var haliyle. Ama işin kök nedeninde arıza çok basit.
Hı hı.
Çok daha minimum maliyetlere çözebileceğimiz durumlar. Ki o Mercedes turbosunun da aman aman bir problemi yoktu.
Hı hı.
Turbonun wastegate patlaktı. Wastegate dediğimiz şey aslında ismi wastegate değil, aktuatördür. Bir aktuatör bilir misin? Wastegate patlaktı, diyaframı yırtılmış. Turboyu devreye almıyordu.
O ne kadar basacağını oradan mı ayarlıyorlar?
Tabii ki. Turbonun basıncını ayarlayan bir mekanizma var. Mesela bu o Mercedes'in değil ama en azından alternatif olarak gösterebilirim. Vakum gelir, bu içerideki çubuğu hareket ettirir. Bu çubuk da turbonun hangi devirde açacağını, hangi devirde kapatacağını ayarlar.
O beyinden geliyor herhalde o komut falan.
Tabii vakum Westinghouse'dan çıkar asıl.
Hı hı.
Westinghouse'dan sonra bir tane solenoid dediğimiz valfe gelir.
Hı hı.
Turboya valften gelir. Bu tamamen yol yük durumuna göre turboyu devreye sokar. Daha sonra devreden çıkartır. Tamam.
Bu arabalara yazılım yapıyorlar, basınç arttırıyorlar falan. O da oradan mı oluyor abi? Nasıl oluyor?
Yani basınç, turbodaki basıncını arttırmak tamamen egzoz gazıyla alakalı.
Hı hı.
Turboya çarpan egzoz gazının miktarını arttırıyorlar. Veyahut da wastegate'i tahliye ettirmiyorlar. Atıyorum Belli bir derecede tahliye eden wastegate'i daha uzun sürelerde, daha yüksek basınçlarda tahliye ettiriyor.
Hı hı.
Ya da enjektörden yazılım alıyor.
Bir bakalım mı? Turbo orada birisi toplanıyor, birisi bir şeyler oluyor.
Gel bakalım.
Aşamaları nasıl geçiyor? İlk geldi ne yapıyoruz?
Turbo ilk gelir, arıza tespiti yapılır. Bu turbo daha önce gelmiş, şu an onay bekleyen. Pervanelerine parça çekmiş. Durumu çok sağlıklı değil. Emme hattının temizliği iyi yapılmamış. Pervane parçalanmış. Bunun pervanesi ve tamir takımı tekrardan değişecek. Revizyon işlemleri yapılırken de mekanik işlemleri yapılır. Egzoz salyangozu, emme salyangozu revizyon yapılırken ana gövdeleri burada makinede kumlanır. Egzozlar da burada kumlanır.
Sıfır gibi olmuş o zaten.
Aynen öyle. Şu an tam temizlenmemiş. İçi temizlenmiş. Arkadaşlar içini temizlemişler. Dış gövdesini de temizlediği zaman daha parlak bir yüzey olacak.
Sonrasında.
Burada en önemli detay şu. Kumlamayı yapmak problem değil. Önemli olan kumlamadan sonrası. Kullandığımız kum cam kürecik kumu. Çok ince materyallerden oluşuyor.
Hı hı.
Bu da gövdenin içindeki gözenekler çok ufak.
Hı hı.
Eğer yakından görebiliyorsan o kadar ufak gözenekler var ki yağlama kanallarında kalabilir bu kum. Eğer bu kum yağlama kanallarında kalırsa turboyu bozar. Onun için ne yapıyoruz? Yüksek basınçlı yıkama kabinimiz var. Parçaları genellikle burada yüksek basınçta yıkıyoruz. Yaklaşık 50-55 bar arasında sıcak solventli suyla ki gözeneklerin içerisinde kum kalmasın. Daha sonrasında kurulayıp içeriye revizyon bölümünü alıyoruz. Yıkama kumlama bitti. Turbonun artık montaj esnası var. Neleri değişecekse önümüzde planlıyoruz. Ona göre teklifimizi veriyoruz. Mil pervane tamir takımı değişecekmiş bu turboda. Arkadaşlar bunu şimdi toplayacaklar. Topladıktan sonra balans işlemini alacağız. Balans nedir? Dönen her bir metalin balansı vardır. Örneğin lastik balansı.
Evet.
Ya turboda da balans olmadan turbo revizyonu asla olmaz.
Tutmaz mı diyorsun daha sonrasında?
Bir, yağ vermesine sebep olur. Şimdi balans dediğimiz şey titreşimdir aslında. Biz bu dönen materyalin üzerinden titreşimi alacağız. Titreşimimizi aldığımız için de bir, yağ vermesini engelleyeceğiz. İki, ses yapmasını engelleyeceğiz. Çünkü bizim yaptığımız aslında ses balansı. Titreşim alarak turbonun mil üzerinde ulaşabilecek sesleri de engelliyoruz. Ses dediğimizde zaten kronik herkesin bileceği üfleme sesi, ıslık sesi olarak adlandırdığımız olay.
Bazılarının hoşuna gidiyor. O sesler abi bazı birinde tut tut tut, birinde şş yapıyor falan, o ne?
Yani dump valve koyan var, egzoz <laughs> koyan var. Yani biz sesi kesmeye çalışıyoruz. İnsanlar ses için ekstra paralar ödüyorlar. <laughs> Deli paralar yani.
Şu balans yaptığımız yer orası herhalde.
Gel balans yapalım. Mustafa bağlasana bir tane. Bu
Oradaki de şuradaki değerler ne?
şimdi göreceğiz onu. Turbo belli bir devirde döner.
Hı hı.
Biz En düşük devirlerini yakalayıp sıfırdan 150 bin devire kadar belli bir aralık yakalayıp bunun titreşim dalgasını ölçüyoruz.
Hı hı. Anladım.
Titreşim, yani sesi titreşim olarak görüyoruz burada. Sensörler hem deviri ölçüyor hem vuruntuyu ölçüyor. Titreşimi ölçtükten sonra bize burada bir grafik getiriyor. Fabrikasyon belli bir değer var. Şu an açtığımız şey yağlama. Eğer turboda yağlama olmazsa test bile yapıyor olsan bu turbo buradayken bile kesebilir. Bir diğer de burada turbonun yağ verip vermediğini de test ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi biraz yağlasın. Arkadaşlar sensörleri ayarladı. Şimdi biz bir test yapacağız. Olması gereken grafiği göreceğiz. Kompresörümüzün iyi doldurmuş olması lazım. Çünkü burada kullanılan hava çok yüksek miktarda, yüksek debili hava kullanıyoruz.
Oradan hava mı veriyorsun abi şu an?
Tabii bu kol şu an turbonun gaz pedalı olarak gibi düşünebilirsiniz. Şu an belli bir grafik çıktı. Bu grafikten şunu anlarız. Araç üzerinde bu turboşarj ses yapmaz.
Şu iki çizginin arasında kaldığı zaman mı?
Yok, hayır, şöyle izah edeyim. 100 bine kadar 0.5'in altında, 100 bin devirden sonra da 1'in altında olacak düzeyde.
Anladım. Onun ayarı orası yani.
Tabii işin ustalığı orada zaten.
Onu şimdi oradan çıkarttığımız zaman
Çıkartacağız. Mekanik olarak turboyu toplayacağız. Topladıktan sonra da son bir aşama kalıyor. Orası da flow dediğimiz. Bu turbo değişken geometrili bir turbo. Değişken geometri dediğimiz olay da nasıl anlatayım sana? Bir hortum düşün.
Hı hı.
Hortumu sıktın.
Hı hı.
Ne kadar ileriye gitti su? Su basıncı debisi arttı suyun.
Hı hı.
Gittiği mesafe arttı.
Hı hı.
Değişken geometri turbonun yaptığı işte o.
Gerektiği yerde basınç mı açıyor yani?
Tabii ki gerektiği yerde wastegate'den aldığı hareketle mekanizma hareket ediyor.
Hı hı.
Türbin milinin dönüş hızını arttırıyor.
Hı hı.
Böylelikle turbonun basıncı artıyor ki araç yolda bayılma vesaire gibi durumlarla karşılaşmasın.
O zaman yokuşlarda falan oluyor o iş.
Yani yol ve yük durumu demek daha mantıklı. Şimdi düz yolda da ihtiyaç duyuyor. Özellikle rampalarda da ihtiyaç duyuyor. Küçük litreli motorlarda daha çok ihtiyaç duyuyor. Şimdi arkadaşlar bunun montajını yapacaklar.
Burası temiz tezgah artık herhalde.
Evet, burası temiz tezgahımız.
Turbonun sıfırını almak hiç mantıklı değil o zaman ya.
Yani sıfır çok maliyetli şu an.
Çok para abi.
Hele hele şu kurlarla sıfır almak akıl kârı değil.
Tabii tabii. Bu hibrit dedikleri ne abi?
Yani hibrit dediğimiz olay şundan ibaret. Mil ve pervanenin belli bir çapı var. Orijinal OEM'in üretmiş olduğu çap atıyorum. Yani 30 ya da 25 gelir burası.
Hı hı.
25 milimetrelik pervaneyi 35'e, 30'a, 32'ye hangi büyütme olayı, yani hem mili hem pervaneyi büyütüp Daha yüksek debiler elde etme olayına deniliyor.
Ha, büyütüyorsun.
Ve bunu büyüttüğün zaman burada da bir tornation olur. İçini genişletirsin burada çalışması için.
Çok zor bir iş değil yani.
Ya baktığın zaman çok zor bir iş değil ama teferruatlı bir iş, çok riskli bir iş.
Güzel yazılımla, güzel bir egzozla güç alırız ama.
Özellikle ya bu turboyu büyütmek problem değil.
Hı hı.
Asıl problem yazılımla destekliyor olabilmek. Ama sorarsan turbo büyütme yapıyor musun?
Yapmıyorsun.
Yapmıyorum.
Peki ben gelsem abi ne olur yap, ne olur yap.
Dükkan senin.
<laughs> Adamsın ya.
Bunun son bir işlemi var. Şu makineye geçecek. O makinede değişken geometri ayarları yapılacak.
Bir tane var abi şu an orada.
Basınç ayarı. Aynen onu yapabiliriz aslında. Doğan gel flow'unu yapalım. Bu turbo sıfır turbodan öğretilmiş değerleri burada. Bu turbonun referans alınmış değerleri kayıtlı. Biz revizyon yaptığımız turbonun değerlerini, çünkü bu turbo sökülüp takıldığı zaman ayarları tamamen bozulabilen bir parça.
Hı hı.
Ayarları bozulduğu için sıfırına göre tekrar ayarlarını yapıp müşteriye öyle teslim edeceğiz. Biraz gürültülü çalışacak.
Çalışsın ha.
Başlatıyorum Doğancığım. Şu an ayarlar bozuk. Arkadaşım bu ayarları ayarladıktan sonra müşteriye teslim edecek pozisyona getireceğiz.
Biz turboyu arabaya takıyoruz.
Tamam abi.
Arabayı bitiriyoruz.
Tamam.
Arabayla gazlayıp müşteriye teslim ediyoruz.
Akşam nereye gidiyoruz? Müşteriye vermedi.
Nereye derse. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Turboyu takıyorum. Yani her şey yolunda, keyfim onun için yerinde.
Bir şey soracağım. Bu turbo mu abi?
Bu turbonun su deposu abi.
Bu mu?
Evet abi.
Egzoz bilyesi nerede?
Egzoz bilyesi burada abi.
Bak her zaman sorarlar ya, arabanın egzoz bilyesi ses yapıyor. Bak işte egzoz bilyesi.
Bak ses yapıyor. Ses yapıyor. Duydun mu? Duydun mu?
Kaç kilometrede giderken ses yapıyor, ona göre fiyat değil.
5 tane.
Bedava.
<laughs> 5 tane.
Egzoz bilyesi diye bir şey çevir abi şimdi sen bana. Bu genelde sanayilerde gırgır meselesidir. Egzoz bilyesi diye bir şey yok. <laughs> Bu da bildiğin airbag ünitesi yani. Turbo falan değil, yalan söylüyor. <laughs> Ya niye Hıdır abi öyle yaptırdı, airbag'i buradan yaptırdı falan. <laughs> Var ya, herkesin bir abisi araba yaptırmış. Şimdi turbomuzu revize ettirdik. Turbomuzun elektronik operasyonlarına bir işlemde bulunduk.
Ne kadar tuttu?
Yani söyleyeyim ya.
Söyle abi.
Fiyatı söyleyebilirsin değil mi?
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim.
Fiyatı söyleyebilirsin.
Tamam yani 6-7 bin lira civarında bütün vırtısı zırtısı bitiyor araba. Vırtısı zırtısının içinde periyodik bakım da var ha. <laughs> Geri kalan 42 bin liradan 6-7 bin liraya çıktık. Ne kalıyor abi? Parayı kim alacak?
O 45'in içinde acaba yağ bakımı var mıydı?
Turboyu değiştiriyorlar herhalde yetkili serviste abi.
Yağını da değiştirdiler yani. O kadar da değil canım.
Şimdi şöyle mi? Turbo patladığı zaman değiştirirler. Belki de yağ bakımına daha var zaman değiştirmeyeceklerdi.
Yok canım, onu yapmazlar.
Yapmazlar. Yaparlar.
Abi şimdi
Yapar mısınız?
Vay be. Sisteme bakar mısın? Şimdi arabaya yaslanacağım, tamam mı? Vay arabaya yaslandım. Yaslanırım. Bir teslimat zamanı daha geldi ve demiştik yani 42 bin lira bir rakam istediler diye. Biz de yaptık aynısını. Bana kaç para vereceksin?
6700.
Ya!
Hoş geldiniz.
16.700,
Eyvallah.
Hoş bulduk.
16.700.
<laughs> Biraz daha aşağı fark o kadar olmasın.
Biraz da sizin ağzınızdan duyabilir miyiz olayı?
Evet.
Servisin ismini verme abi.
Servisine gittik, öyle diyelim. Turboda bir arıza olduğunu söylediler. İyi dedik, düzelsin, temizlensin, yapılsın falan. Araba daha yeni zaten, 100 binde. Ne garantiden karşılanıyor. Araba da 3, 3,5, 4 yaşına geldi mi?
Yani.
4 yaşta hadi. Hiçbir garanti yok. Tamam peki ne yapalım? Hadi düzeltelim. Biz düzeltmiyoruz. Komple yeniden turbo set takılacak, sökülecek, gelecek. Bize neye patlayacak? İşte 30 küsür bin lira artı işçiliği şu buyu 42 bin lira civarı bir fatura.
Artı KDV ama değil mi?
Yok yok, KDV dahil herhalde 42 civarı bir şey diye hatırlıyorum ben.
Ha, bizim de KDV dahil o zaman 8 lira falan çıkıyor. 6-700 küsür artı KDV.
Doğru.
<laughs> Arabayı yakıtsız getirdiler. Yolda kaldık. <laughs> Mercedes'te yolda.
Ama doğru.
Nerede yolda kaldık ama biliyor musun? Yakıt almaya giderken yolda kaldık.
Doğru. Sahibi benim ama mesuliyet beyefendi de.
Yakıt onda.
Evet, evet, evet.
Mesuliyet bende.
<laughs>
Ne demiştin sen Salih abi?
Ya BB Otomobil her şeyi çözer dedik ya.
Doğru.
BB Otomobil'de
Çözüyoruz ya.
Ama bana öyle dedi gerçekten.
vardı.
Sen dert etme, dert edilecek hiçbir şey yok.
Neticede çözüldü.
Biz arabayı bırakalım, sağ salim çıtır çıtır geri alacağız dedi.
Aynen öyle.
Öyle de oldu bakalım.
Yakıt vardır orada benzin koyar onlar demiş. <laughs> Burası benzinlik. <laughs> Şimdi arabanın biraz kaputunu açayım ya.
Bir çalışsana turbonun sesini bir duysak. Açsana abi şöyle. Bir daha bir sesini duyalım. Test ettiniz.
Turboyu bozan en büyük etkenlerden bir tanesi ne? Şu yaptığımız hareket. Niye? Gaza bastık. Turbo döndü, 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 döndü. Kontağı kapadık. Turbo daha durmadan ne oldu? Yağlamayı kesti sistem ama turbo yağsız dönmeye başladı.
Kuru dönüyor, evet.
Şimdi biz gelen arabaların hepsinde bunu yapıyoruz ki bozulsun gene geri gelsin. <laughs> 42 bin liradan işte 8 bin liraya düştük diyelim operasyonu. Gereksiz bir parça maliyetini ortadan kaldırdık. Revizyon yoluna gittik. Var olan revizyon yolu da zaten garanti kapsamı içerisinde. Yani bu arabaya bir sene içerisinde tekrar aynı işlemden dolayı bir arıza olursa iş tekrarı Sıfatı altında tabii ki kullanıcı hatası olmayacak şekilde. O kullanıcı hatası yetkili servislerde de geçer ama o çok biraz daha şeydir, spesifik bir kavramdır. Yani sıkışılan yerde kullanıcı hatası deyip geçilebilir.
Doğru.
Bizde biraz daha insani yürüyor. Yani müşteri memnuniyeti açısından. Siz de 42 bin lira vermek istemez, böyle bir hasarınız ya da arızanız ya da probleminiz varsa bizim gibi özel servislerde bu işi gayet <coughs> uygun yöntemlerle çözebilirsiniz. Biz özel servisler sizlerin tasarrufu için aslına bakarsanız amaç edinmiş. Bu tasarruf neticesinde de tercih edilmeyi göz önünde bulundurarak tabii ki. Yani bizi niye tercih edesiniz? Tasarruf sağlatın size ki tercih edesiniz. Çünkü bizim yetkili servislerle boy ölçecek şeyimiz yok. Ne yatırımımız var, ne paramız var, ne görüntümüz var, hiçbir şeyimiz yok. Ama gönlümüz var.
Dur dur dur. Ne zamandan beri abone vesaire hiçbir şey demiyorsun sen.
Ha, abone demiyorum ya. Abone olun. Çok, çok durdu abonelikler.
Başka? Başka?
Yorum yapın, hakkıyla hukukuyla eleştirin. Şahin ne oldu diye soruyorlar. Yani bizim Şahin'i geçtik. Onu aman hatırlamayın. Öteki Murat T-Stop, Fiat 131 ne oldu diye. Bir program içerisinde yer ayırıyoruz. Bir zaman dilimi ayırıyoruz gördüğümüz kadarıyla. O zaman dilimini aşmakla beraber arabanın yarısını da daha bitiremedik. Dedik ne zaman boşluk olursa o zaman yapacağız. Çünkü diğer arabaların aksamaması lazım. O araba yatar. O araba bizim kardeş.
Çaylar geldi. Bir
Çaylar geldi.
Hadi afiyet olsun.
de çay var. Ayrıca bir de çay var.
Çay var, kahve var. En son muhasebeye götüreceğim sizi. <laughs> Orada da bakayım biri gülecek mi? <laughs>
Hadi görüşürüz abi.